BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün ana hesabımızdayız ve ana hesabımızda yeni sezona giriş yapacağız. Abi altın biletimizi alacağız ve elimizde olan bütün ganimeti harcayacağız. Birkaç tane de kitabımız var. O kitapları sizlerle beraber harcayacağız arkadaşlar. Güzel güzel yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Umarım bu sezon daha iyi bir sezon olur ve liglere ufaktan bir giriş yapacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda elimizde 26 milyon ve 32 milyon altın iksirimiz var. Klan kalemiz ağzı ağzına dolu. Hazine bölümünde gayet güzel bir şekilde altın iksir mevcut. Şu an bir inşaatçımız boşta. Şöyle büyülü ögelere bakmak istiyorum. Büyülü ögelerimizden de inşaat kitabı, kahraman kitabı, her şeyin kitabı ve altın ürünümüz var. Bunları da sizlerle beraber çatır çutur harcayacağız. Evet, şimdi öncelikle bir altın biletimizi alalım bakalım. Altın biletimizde ne var? Bu ay altın bilette bize ne veriyor, ne veriyor, ne veriyor? Bakalım hızlı bir şekilde. Bakmadım daha. Hızlandırma, hızlandırma, hızlandırma. Sezon bankası 3000 başkent altını, inşaatçı altın ürünü, büyük kitabı, engel küreği, savaş kitabı 15 15 15 hızlandırma altın ürünü veriyor. İksir ürünü veriyor. Kara iksir ürünü veriyor. 20 %20 hızlandırma veriyor abi. Kahraman kitabı veriyor. Kahraman kitabı ve kahraman görünümü şampiyon veriyor. Savaşçı şampiyon veriyormuş. Yalnız dikkatimi çeken iki tane kahraman kitabı oldu. Neden inşaat kitabı vermedi? Çünkü inşaat kitabını burada bize ücretsiz bir şekilde vermişti. O yüzden bu ay iki tane kahraman kitabı olarak altın bileti değiştirmişler. Güzel olabilir. Hero'su düşük olan arkadaşlara yarayabilir. Altın bilet tarifesinden faydalanıp bir şekilde hero'larını yükseltmeye çalışan arkadaşlara iyi bir şekilde destek olmuş olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir geliyorum abi, altın biletimizi alalım. Bana 85 kağıt bana. Evet, ödeme başarılı oldu dedi, altın biletimizi aldık. Altın bilet alındı diyor. Güzel. Şimdi altın biletimizi aldık. Direkt 7 tane ödülümüzü açtık arkadaşlar. Bir taşla bağış hızlandırma 10.000 kara iksir. Şu hızlandırmaları alıyorum abi. Tamamdır. 200 ile başladık. Buradan görev yapsak mı yapmasak mı? Bu çok fazla görev var. Şu anda bunları yaparsak patlar video. Şimdi arkadaşlar elimizde büyülü ögelere geldim abi. İnşaat kitabı var. Öncelikle inşaat kitabı. Benim şu an elimde ne kaldı biliyor musunuz? Abi elimde şu anda savunmalar var ya, hayvan barınağını yükseltmem lazım. Hayvan barınağında anka kuşunu açacağız. Şu anda yükseltme var. Şöyle geliyorum abi. 17 gün ne abi ya?
Abi 17 gün nedir ya? Anka kuşunu açmak için şöyle bir bastım. Sonrasında 17 gün beklemem ben abi. İnşaat kitabıyla bitiriyorum. Artık hayvanlarımız dördü birden açıldı. Lakin seviyelerini ufak ufak vermem lazım. Anka kuşunu açtım oğlum, anka kuşunu ben. Anka kuşunu açtım, ne alaka ya? Seviyesini vermiyor. Bakar mısın? <laughs> Şimdi burada kahraman kitabıyla bitirebilirim. Lakin bitirmeyeceğim arkadaşlar. 2 gün 20 saat bunu bekleyeceğiz. Şimdi altın ürünümüz var. İnşaat bakalım başka ne vardı? Şimdi şurada her şeyin kitabı var. Her şeyin kitabıyla ne basabiliriz? Her şeyin kitabını aslında hero'lara basmayı düşünüyordum. Hero'lardan da bittiği için aslında şunu bitirsem bir tane oradan, ama iksir, kara iksir ürünümüz yok. Hayvanlara baktığımız zaman hayvanlara da çok fazla şey istiyor. Bunları da şu an yerleştirmedim. 207 bin istiyor. Bizde kara iksir yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Kara iksir çıkar mı? 36 bin. Çıkmadı. Kara iksirimiz çıkmadı. Altınımız, iksirimiz tamam. Şimdi abi şuradan geliyorum. Her şeyin kitabı var. Kahraman kitabı var. Fazla bir şey yok ki. Daha neyine bakacaksın? Dur oğlum, yanlış yere basıyorum ya kaç gündür. Altın ürünü yok. Her şeyin kitabı, kahraman kitabı. Ya her şeyin kitabını ben şeye harcamak istemiyorum. Büyücü kulesi, bomba kulesi, havan top, dev bomba. Fazla da bir şeyim kalmadı açıkçası. Abi ben hayvana kullanacağım. Ama şu an değil. Yani ganimetimizi %99.9 duvarlara eriteceğiz. 7 milyon 200 istiyor. Kaldı 173. Şuradan kaldı 172, 171 kalmadı. Şuradan bastım. Buna evet, duvarlarımızı ufak ufak basıyoruz. Şimdi şurada hazine bölümünde altınım vardı. Onu alacağım. 11 milyon oldu. 7 milyon küsür. Şurada 256 bin var. Onu alıyorum. Şuradan abi duvarlarımızı bir şöyle. Şurada bir tane kalmış. 7 milyon 200. Şurada bir var. 7 milyon 200. Kaç? 4 milyon. 4 milyon altın kaldı. 4 milyon altını çöp etmem. Şuradan gelirim 2,5 milyon alırım. 7 milyon 200 oldu mu? Ana Allah belanı vermesin senin, değil mi? Puh! Nereden çıkartacağım şimdi? Ganimet mi kasayım illa yani? İlla saldırı mı yapalım? 318. Şimdi arkadaşlar bir tane istek alalım. Takviye bölümünden şöyle. Aldım abi. Hemen bir tane savaş yapalım. Evet arkadaşlar, güzel ganimeti olan bir köy buldum. 900 bin 900 bin ganimeti var. Çok sağlam bir köy olmasa da giriş yapılabilir açıkçası. Abi şöyle orduyu şu şekilde gönderebilir miyim? Aynen bu şekilde gönderilebilir. Şimdi elimizde 5 tane balon var. 5 tane balonu bu şekilde gönderip Zeppelin'i gönderiyorsun. Daha sonra koruyucuyu gönderip hemen özeline basıyorsun abi.
Belediye binasına yakın bir noktada Zeppelin'i indireceğiz. Şöyle bir görünmezlik Zeppelin'i indir. İki klon, bir görünmezlik dağıttım. Bir öfkeyi patlattım. Süper okçular çalıştı. Gayet güzel, bir görünmezliğimi daha yapıştırıyorum. Gayet güzel. Şimdi bir görünmezlik daha attım. Belediye binası ve çevresini alacağız. Güzel, bir görünmezlik daha. Kraliyeti de alırsak mükemmel olur. Kraliçeye doğru gidiyoruz. Şuraya bir görünmezlik daha attım. Abi o merkez eridi. Merkez eridi. Şimdi bir buz golem, kral ve kraliçeyi şu noktadan göndereceğim. Bir yetiyi de şu noktadan gönderiyorum abi. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Şimdi şu noktadan bir bebek ejder, elektrotitanlar, şifacılar ve kraliyeti gönderip şuradan iki kelle avcısını gönderiyorum. Duvar kırıcılar kaldı. Onları da gönderelim. Evet, şu anda gidişat ki iyi, ordu birleşti. Gayet güzel oldu. Şu anda hoşuma gitti görüntü. Hadi bakalım, kraliçe oradan indir orayı. Gayet güzel. Tekli cehennem kulesi de indirildi. Evet, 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 evet. Ordu oradan temizleye temizleye gelecek. Şifacılar da arkasında tanklıyor bu arada. Tanklaması bizim için tabii ki iyi. O bu arada bir tane süper okçu kalmış. Süper okçu da oradan ateş etmeye devam ki. Şimdi o noktada kraliyetimizin özelliğini bastık. Kraliyet ölecek zaten. Ana ölmedi. Ama şimdi öleceksin. Ha. Hadi hadi hadi. Hadi bir tane, Allah belanı, bir tane daha vuraydın ne olurdu. Kralımızın özelliğine basalım. Saldırıyı hızlandıralım maksadımız. Evet, şuradan bir tane daha yapıştırdım. O elim şu anda sağ tek amacım o altın rünü var ya, altın rününü boşa kullanmamak arkadaşlar. Evet, şu anda gayet başarılı bir şekilde 3 yıldızı ve tüm ganimeti aldık. Gayet başarılı. Evet. Şöyle geliyorum abi, bir tane daha duvar basacağım. Şu noktadan duvar bastım, gayet iyi. Kaç duvarım kaldı? Yükselt dediğin zaman 166 duvarım vardı. Duvarlarla çok uğraşacağız gibi görünüyor. Evet, şimdi bir tane inşaatçımız var. Şuradan geliyorum abi. Büyülü ögeler. Altın ürünü kullandım. Gayet güzel. Şimdi elimizde bomba kulesi, büyücü kulesi, havan okçu kulesi. Ben büyücü kulesini kullanacağım abi. Büyücü kulesini 16 gün 4 saate gönderdim. Evet, şu anda iyi bir durumda ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Abi bu arada hatırlatmayı unuttum, bildirmeyi unuttum. Arkadaşlar klanımıza alım vardır. Belediye binası 14 ve 15 alım yapıyoruz. Bilginiz olsun. Buraya kadar videoyu izlediyseniz yani sizler de klanımıza başvurabilirsiniz. Başkent zirvesinde şu anda Türkiye sıralamasında 141. sanıyorum ki. Sıralamayı oynayacağız. Kardeşler YouTube, GG, Köse, Türk İş, Çılgınlar, Bayağı iyi. Süleyman Seki bile 13. sırada, vallahi bravo. Süleyman'a helal olsun. Evet, biz neden 141. sıradayız? Onu da söyleyeyim. 142'ye çıkmış. Bak ne alakaysa. Arkadaşlar biz hiç düzen yapmadık. Hiç düzen yapmadığımız için de saldırılar daha kolay oluyor. Yani bize olan saldırılar, aynı zamanda biz başkent zirvesi 9'dayız. Gayet de iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum yani. Düzen yapmamız lazım. Saldırı ne kadar iyiyse savunma da o kadar iyi olması lazım ki burada bir üst sıralara çıkabilelim. Başkent olayını çözeceğiz. Başkent olayını halledeceğiz ve daha üst sıralara Türkiye'de ilk 10'a girmeyi düşünüyorum. Klanım adına. Umarım ilerleyen zamanlarda onları da göreceğiz. Evet, bizden bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.